Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf kimya testlerinden kazanım kavrama testi 12 numara kimyasal tepkimelerde enerji konusuyla ilgili başlayalım. İlk sorumuz kimyasal tepkimelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir kimyasal tepkime ters çevrilirse tepkime entalpisi işaret değiştirir ifadesi var. Kimyasal tepkimeler yön değiştirdiğinde endotermikse egzotermik, egzotermikse endotermik olur. Yani delta H'ın işareti değişir. Yargı doğrudur. Entalpi hesaplamalarında referans noktası standart oluşum entalpisi. Evet, 25 derece 1 atmosfer koşulları alınır ve buna da standart oluşum entalpisi denir. Bu değer referans olarak alınmıştır. Sıcaklık ve basınç değişirse açığa çıkan delta H değeri de değişiyor. Üçüncü ifade standart şartlarda elementlerin en kararlı halleri direkt olarak hesaplamak mümkün olmadığı için sıfır olarak kabul edilmiştir. Bu yargı da doğrudur. İlk sorunun doğru cevabı hepsi şeklinde 1, 2, 3 olur. İkinci sorumuz karbon katısı artı 2 mol hidrojen gazı CH4 gazını oluşturmuş, metan gazını ve bu arada 75 kilojül ısı açığa çıkmış. Yani tepkime dışarıya ısı veren olduğundan egzotermiktir ifadesi doğrudur. Evet, şuradan devam edelim madem. 0,2 mol karbon katısı harcanırken tepkimede 1 mol karbon katısının harcanması durumunda açığa çıkan ısı 75 kilojül olduğuna göre 0,2 mol, yani bunun 5'te 1'i kadar madde kullanılırsa açığa çıkan enerji de 5'te 1 olacaktır. 75'i 5'e bölersek 15 kilojül ısı açığa çıktığını söyleyebiliriz. Bu ifade de doğrudur. Normal koşullarda 44,8 litre CH4 gazı oluşması için 150 kilojül ısı soğurulması. Arkadaşlar, ısı soğurulması ısının alınması demektir. Burada tepkime dışarıya ısı veriyordu. Yani ısı verildiği için egzotermiktir. Oysa ki soğurulma endotermik olduğunu söylüyor. Yani hesaplamanıza gerek yok. Gerçi sayı 150 olarak çıkıyor ama ifade olarak hatalıdır. Soğurulma değil, ısı açığa çıkması denmeliydi. Dolayısıyla doğrular sorulduğuna göre 2 ve 3'ü görüyoruz. Cevap C şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz entalpi ile ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, bakalım birinci ile başlayalım. Entalpi delta H ile gösterilir. Evet, ifade doğrudur, gösterilmi. Tepkimede izlenen yola bağlıdır denilmiş. Hayır arkadaşlar, tepkimenin izlediği yoldan bağımsızdır. Tepkime hangi yoldan giderse gitsin açığa çıkan ısı ürünlerle girenler arasındaki fark olduğundan ya da başka bir deyişle entalpi bir hal fonksiyonu olduğundan tepkime arkadaşlar izlediği yola bağlı değildir. 2 numara yanlıştır. Yine de devam edelim.
Yalnız burada 5, 5 yazılmış ama şimdi fark ettim. Sanırım şunun 3 olması gerekiyordu. Bir baskı hatası var galiba. Egzotermik tepkimelerde işareti negatiftir. Evet, egzotermik bir tepkimenin delta H işareti eksidir. Başka bir deyişle delta H sıfırdan küçüktür. Burada da endotermik olan da pozitif olduğu verilmiş. Evet, bu ifadeye de doğru işaretini koyalım. Bu da doğrudur. 4 numara tepkimedeki madde miktarına bağlıdır. Az önce orantı kurduk fark ettiyseniz. Miktar arttıkça açığa çıkan ısı da ya da kullanılan ısı da artar. Bu yüzden miktara bağlıdır. Dolayısıyla hatalı olan sorulmuştu. 2 numarada bir hata var. Cevap Bursa olmalıdır. Dördüncü soruda hesaplama görüyoruz. Yazılılarda özellikle sorulabilen bir tiptir arkadaşlar. Tabloda verilenlere göre klasik bir soru tipi açıkçası. Tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür diye sorulmuş. Hesaplamamızı yapalım. Kalemimizi de arada değiştirelim. Şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Az önce şurada bir ifade vardı. 3 numara standart şartlarda elementlerin, oksijen var burada bakın, en kararlı hallerinin standart oluşum entalpileri 0 olarak kabul ediliyor. Yani burada oksijeni 0 olarak alabiliriz. Ozon olsaydı alamıyorduk. O2 gazı kararlı, O3 ise kararsız. 2 mol karbondioksit, 3 mol su, 1 mol de C2H6. Delta H'ın formülü toplam H ürünler, üründe bulunan maddelerin entalpisinden toplam H girenler şeklinde olmalıdır. Bu durumda üründe olan maddelerle başlayalım. Karbondioksitin molar oluşum entalpisi eksi 393'müş ama burada 2 mol karbondioksit oluştuğunu gördüğümüz için 2 ile bu sayıyı çarpıyoruz. 2 çarpı eksi 393. 3 mol su oluştuğuna göre suyun molar oluşumu ısı olan 3 çarpı 242 ile yazıyoruz. 3 ile çarpacağız. Ve eksi deyip 1 mol C2H6 var girenlerde. Eksi 85'i yazıyoruz. 2 tane eksi olduğuna dikkat edelim. Bu formülden gelen eksi, bu ise C2H6 gazının oluşum ısısından gelen entalpi değeri eksi işareti. 393'ün 2 katı ne yapar? 786. Eksi 786. 242'nin 3 katı ne yapar? Hemen onu şurada bir hesaplayalım. 3 katı 3 kere 2 6, 3 kere 4 12, elde var 1, 3 kere 2 6. 726 da burası yapıyor. Bu iki sayıyı toplamam lazım. İkisinin de işareti aynı olduğu için. Ve eksi eksi çarpımı artı yapacağından buraya artı 85 yazalım. 786 ile 726'yı toplayıp Bundan 85'i çıkaracağız. Negatif bir sonuç bulacağız. 6 ile 6'nın toplamı 12. 8 ile 2'nin toplamı 10. Elde var 1, 11. 7, 7 daha 14. Elde varla beraber 1512 ve son olarak 85'i çıkartıyorum. İşaretleri farklı çünkü. Burada 7 kalıyor. 8, 2 daha 10 yapacak. Ondalık almıştık. 15'ten de bir ondalık aldığımıza göre 1427, unutmayalım, işaret eksi. Ya da başka bir deyişle bu tepkime yanma tepkimesidir. Azot dışında bütün yanma tepkimeleri egzotermiktir. Dolayısıyla artı olanları zaten eleyebilirsiniz. Isı veren eksi 1427 doğru cevabın C şıkkında olduğunu görüyoruz. Beşinci soruda bir tepkime verilmiş. Hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İnceleyelim arkadaşlar. XY2 gazının molar oluşma ısısı. XY2 gazı burada 2 mol oluşmuş ve tepkimeye girenler kullanılmış. Girenlerde pardon elementler kullanılmış. 2 mol oluşması için 46 kilojül enerji gerekiyorsa 1 molün oluşması için 23 gerekir. İşareti de artı işaret olmalıdır. Çünkü tepkime endotermik ve girenlerde de element kullanıldığı için bir sakınca yok. Doğrudur bir ifade. 14 gram X2'nin tepkimesinin sonucu 23 kilojül ısı açığa çıkar. Dikkat edelim. Isı kullanılır denilmeliydi. Çünkü bu tepkime endotermik, girenlerde var 46 kilojül. Isı açığa çıkması değil, ısı kullanılması olmalıydı. Yargı yanlıştır. Hesaplamaya gerek yok. XY2 gazı tepkime ters çevrilmiş değil mi arkadaşlar? Ürünler girenlere ve de ikiye bölünmüş. Bir tepkime ters çevrilse işareti değişir. Öncelikle bu tepkimenin işareti artıydı. Artı 46 idi. Eksi 46'ya dönüşür. Ve de ikiye bölündüğü için de yarısı alınır. Eksi 23 kilojül bölü moldür. Yargı doğrudur. Doğrular sorulmuştu. 1 ve 3. D şıkkı Denizli olmalıdır. Pekala. Altıncı sorumuz. Verilen tepkimelerin hangileri gerçekleşirken dışarıdan ısı alır? Dışarıdan ısı alır. Yani endotermik tepkime arıyoruz. Hemen bakalım. Sodyum klorür bileşiğinin elementlerin ayrışması. Bu olay elektroliz olayıdır. Elektrik akımıyla bileşikleri elementlerini ayrıştırabiliriz. Yani ısı gerektirir, ısı kullanılır. Delta H sıfırdan büyüktür. Endotermiktir. Biri alacağız.
Gazların suda çözünmesi, bir gaz suda çözündüğü zaman daha düzenli hale geçer ve düzenli hale geçiyorsa da dışarıya ısı verir. Dolayısıyla bunun delta H değeri sıfırdır ya da başka bir deyişle katıların suda çözünmesi genellikle endotermikken bütün gazların suda çözünmesi daima egzotermiktir. Bu olmayacak. Azot gazının yanması az önceki bir soruda geçmişti. Yanma tepkimeleri azot dışında daima egzotermiktir. Burada azotun yanması verildiğine göre tepkime endotermik olmalıdır. Yani delta H büyük sıfırdır. Cevap ısı alır dediği için 1 ve 3 Denizli D şıkkındaki gibi olacaktır. Pekala, arka yüzüne bakalım. 7. soru bu sefer de egzotermik olan sorulmuş. Az önce de söylemiştik. Azotun yanması endotermiktir. Egzo arıyoruz. Bileşiklerin ayrışması Bursa'da da var. Denizli'de de var. Analiz tepkimeleri, ayrıştırma tepkimeleri delta H değerleri sıfırdan büyüktür. Ayrışma. Elementten elektron koparılmış. Çekirdekle elektron arasındaki çekim kuvveti yenilmesi gerekir. Dolayısıyla bunun da delta H değeri endotermik, yani sıfırdan büyük olmalıdır. Burada florun elektron aldığını görüyoruz. Yani elektron ilgisidir. Elektron ilgisi konusunda sevgili arkadaşlar 2A grubunu, 8A grubu istemezler elektronları kararlı yapılarından dolayı. 2A tam küresel, 8A yine aynı şekilde. 5A grubundan da sadece azot elementi elektron almaya karşı isteksizdirler. Yani bunların endotermiktir. Ama bunun dışındaki tüm elementler elektron aldıkları zaman ısı açığa çıkarır. Dolayısıyla cevap E şıkkı olmalıdır. 8. soru. Evet. Bir önceki 4. soruya benzer bir soru sanırım. Az önceki çözdüğümüze. Delta H'ını yazarak işe başlayalım. Delta H'ın formülü ürünlerde bulunan maddelerden toplam H, ürünler, girenlerde bulunan maddelerin entalpileri toplamının çıkarılmasıdır. Dilerseniz şuraya delta işaretini koyabilirsiniz. Toplam delta H, toplam delta H gibi. Üründe bulunan madde 2 mol karbon dioksit. 2 çarpı eksi 393 2 pardon üzerine geldi. Eksi işaretini koyduk. Karbon monoksit. 2 mol karbon monoksit var. Yani 2 çarpı eksi 110. Yine oksijeni görüyoruz. Elementlerin standart koşullarda oluşum entalpileri 0 kabul edildiğine göre onları almıyoruz. İşlemimizi yapalım.
393'ün 2 katı az önce de çıkmıştı. 786 idi. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Yani 220. Başka bir deyişle 786'dan 220'yi çıkartalım ve sonucu eksi olarak belirtelim. Burada şu gitti zaten. 6'dan 0 çıktı. 8'den 2 çıktı. 7'den 2 çıktı. Eksi 566 ile cevap A şıkkı olacaktır. Yine dikkat edelim. Bir yanma tepkimesidir. Girenlerde azot olmadığına göre tepkime egzotermiktir. Yani delta H'ın işareti eksi olmalıdır. 9. soruya bakabiliriz. Evet. Hangileri doğrudur? Öncelikle tepkime ısı vermiş 160 kilojül. Dolayısıyla bu tepkime dışarıya ısı veren olduğundan egzotermiktir. Doğru. Karbondioksitin molar oluşum ısısı. Arkadaşlar bir bileşiğin molar oluşum ısısının burada yazılan değere eşit olabilmesi için tepkimenin girenlerinde element olma zorunluluğu var. Karbon monoksit maddesi bir element olmadığı için bu tepkimede eksi 160 değeri karbondioksit molar oluşum ısısını vermez. Dolayısıyla ifade yanlıştır. 14 gram CO yeterince O2 ile yakında 80 kilojül ısı açığa çıkar. Burada 12 karbon atom ağırlığı, 16 da oksijenden gelir. 28 gramı yaktığımızda 160 kilojül ısı açığa çıkıyor ise, ısı açığa çıkıyor dediğimiz zaman işareti eksi koymuyoruz. Buna dikkat edelim. Zaten egzotermik olduğunu söylemiş oluyoruz. Bunun yarısı kadar yani 14 gram karbon monoksit gazından ne çıkar diye baktığımızda cevap 80 olacaktır. Yani yargı doğrudur. Doğrular sorulmuş. 1 ve 3 C şıkkındaki gibi verilmiş arkadaşlar. Evet, 10. soruda potansiyel enerjinin giderek azaldığını görüyoruz. Delta H isterseniz kullanın. Şöyle yapalım. Delta H ürünler eksi girenlerdi. Toplam üründe bulunan maddelerin delta H'larından toplam girenlerde bulunan maddelerin delta H'ını çıkartıyoruz. Ürün 20, giren 40. Girenler başlangıçta arkadaşlar, ürünler ise son durumda olacaktır şöyle. 20 eksi 40'tan eksi 20 olur. Delta H eksi 20'dir. Bakın doğru. Tepkime egzotermiktir. Dışarıya ısı veren bir tepkime. Bu yüzden bu yanlıştır. Ürünlerin potansiyel enerjisi bakın kaç değerine eşit? 20'ye. Girenlerde 40. Yüksektir demiş. Ürünler yüksek değil, tam tersi. Burada ürünler daha düşüktür. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Hangileri doğrudur şeklinde sorulan bu sorunun cevabı yalnız 2 A şıkkı olacaktır.
Peki arkadaşlar, 11. sorumuza bakalım. Bir tepkime verilmiş. Yine bir yanma tepkimesi. 2x artı 3 bölü 2 oksijen gazı, X2O3 ve 320 kilojül enerji açığa çıkmış. Bu maddenin azot olmadığı belli. Dışarıya ısı vermiş. Peki 41.6 gram X yeterince O2 ile yakıldığında bu kadar ısı açığa çıktığına göre. Sevgili arkadaşlar, önce tepkimemize bakalım. 2 mol X katısı kullansaydık ya da X maddesi, dışarıya verilen enerji 320 kilojül olarak verilecekti, değil mi? Peki burada kaç mol X kullanmışız ki açığa çıkan ısı ile ilgili orantı kuruyorum. 128 kilojüllük ısı açığa çıkmış. Ne yapacağız burada? İçler dışlar çarpımı hemen yapalım. N eşittir 128 ile 2 çarpımının 320'ye oranıdır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 2 ile 320 sadeleştiğinde 160. 128 ve 160 her ikisi de 16'ya bölünebilen sayılar. 16'ya böldüğümüzde 128'i 8 gelir. 160'ı 16'ya bölünce de 10 gelir. 8 bölü 10 yani 0,8 mol demektir. 0,8 mol burada X kullanılmış. Dikkat edelim, 41,6 gram demişti değil mi? Kimyada en çok kullandığımız formül N eşittir M bölü M'a'yı kullanalım. Molü 0,8, kütlesi 41,6 gram. MA değeri zaten bizden istenilen. Buradan da arkadaşlar 41,6 bölü 0,8'den 52 sonucu elde edilir. Doğru cevap Bursa'dır. Evet. <clears throat> 12. soru, son sorusu bu testin. Aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşirken dışarıya ısı verilir? Yani egzotermik tepkim arıyoruz. Delta H sıfırdan küçük olacak. Buzun süblimleşmesi. Kuru buz bu arada katı haldeki karbondioksite verilen isimdir arkadaşlar. Buz deyince aklımıza su gelir ama kuru buz ifadesi katı haldeki karbondioksittir. Süblimleşmesi yani düzenli halden düzensiz hale gittiği için ısı alarak gerçekleşir. Yani bu tepkime endotermiktir. Suyun elektrolizi az önce bir soruda vardı. H2O sıvısı H2 gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı şeklinde analiz tepkimesiyle ayrıştırılması. Elektroliz, bakın liz varsa parçalanma vardır. Dolayısıyla ısı alandır. Demirin paslanması demirin havadaki oksijenle yanmasıdır. Yanma tepkimeleri de azot dışında daima egzotermiktir. Dolayısıyla cevap C oluyor. Atomdan elektron koparılması iyonlaşma enerjisidir. Gaz halinde ise tabii. Dolayısıyla elektron koparmak enerji alan bir olaydır. Glikozun suda çözünmesi. Glikoz, şeker. Katı haldeki maddeler sıvıda çözündüğünde genellikle ısı alırlar. Dolayısıyla endotermiktir. Doğru cevap C şıkkı olacaktır.
Testimizi tamamladık arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.